Market İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle A101 11 Ocak 17 Ocak arasında çıkacak olan katalogdaki market indirimlerini hep birlikte inceleyelim. Tamamı resmi katalogdan alınmıştır ve boykot olmayan ürünlerdir. İlk ürünümüz Çaykur Rize Turist Çayı 1000 gram 209 lira. Bal küpü toz şeker 5000 gram 185 lira. Öncü tatlı biber salçası 900 gram 119 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler. Öncü pul biber 500 gram 95 lira. Doğuş toz şeker 5000 gram 185 lira. Peynis süzme beyaz peynir 1 kilogram 119 lira. Boykot olmayan ürünlerdir. Torku kakaolu helva 500 gram, sade helva 500 gram 89 lira. Ünal klasik inek beyaz peynir 600 gram 199 lira. Şampiyon dondurulmuş kuzu dilimli kokoreç 200 gram 135 lira. Altılı yumurta omega 3 33 lira. Banvit kokteyl piliç sosis 500 gram 49,50. Yudum ayçiçek yağı 1 litre 75 lira. Son olarak Bingo beyaz renkli toz deterjan 3 kilogram 99 lira. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.